Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. Ben bu versiyonu seçtim. Eğer siz isterseniz farklı versiyonu açıp yine anlatacağım şekilde çalabilirsiniz. Değişen tek şey akorlar olur. Açıklamaya biraz daha kolay akorlarını koydum. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi ekranda gördüğünüz akorları kullanıyoruz. Nasıl basıldığını göstereceğim akorlara. Sonra önce arpej, sonra ritim çalışını göstereceğim. Evet, ilk akorumuz fa diyez minör. Bunu alıp ikinci perdeye koyuyoruz işaret parmağımıza. Ben bununla destekliyorum orta parmakla. İsterseniz bunu da böyle kaldırabilirsiniz. Basmak zorunda değilsiniz ama ben bunu, bunu destekliyorum. Sonra yüzük parmağımı dördüncü perde, beşinci tel, serçeyi de onun bir altına koyuyorum. Bir alttaki tele. Bu kadar. Fa diyez minör. Fa kare M. Diğer yani la majör. Bakın. Ee, orta parmağım ikinci perde, dördüncü telde. Sırayla bunları altına koyuyorum. Yani yüzük ikinci perde, üçüncü tel, serçe de ikinci perde, ikinci telde. Bakın böyle. Diğer akorum E yani mi majör. İşaret parmağımı, hani A M var ya, onu bilen arkadaşlar için bir üstüne koyuyoruz. Yine de söyleyeyim. İşaret parmağım birinci perde, üçüncü telde, orta, ikinci perde, beşinci tel, yüzük de onun bir altında. Yani ikinci perde, dördüncü telde, bu kadar. Diğer akorum D yani re majör. İşaret parmağım ikinci perde, üçüncü tel, orta, ikinci perde, en alt tel, yüzük de üçüncü perde, ikinci telde, bu kadar. Akorlarımız bu şekildeydi. Şimdi ritmi ve arpeji göstereceğim. Önce arpeji göstereyim. İki arpej kullanacağım. İkisinden birini de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum. İkisi çok benziyor. Çok kolay zaten. Arpejimiz şu. altı, üç, iki, bir. Bu kadar, tamam mı? altı, üç, iki, bir. altı, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir. Tamam, bunu yazdım bir yere. Bir de şunu kullanacağız. altı, üç, iki, bir, iki. Bu kadar. Aynısı sana altı, üç, iki, bir yapıyorduk ya. Bir de ikiye vuruyoruz tekrar dönüp. altı, üç, iki, bir, iki, altı, üç, iki, bir, iki. Tamam, bir de bunu kullanacağız. İkisinden birini sadece hani birini de kullanabilirsiniz. Ben ikisini de kullanıyorum. Ritmimiz de şu. A, Y, Y, A, A, Y. A aşağı, Y yukarı. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y, A. Bakın A, A, Y, A falan böyle değil. Hafif duruyorum ya. Onlara dikkat edin bakın. A, Y, Y, A, A, Y. A hafif duruyorum bakın. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Önce yavaş yapın, sonra hızlı yapmaya çalışın. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Tamam, ritmimiz de bu. Şimdi geldim şarkıya. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Bakın iki arpej gösterdim ya. Biri altı üç iki bir, biri de altı üç iki bir iki.
Tamam mı? Hani sadece bir tanesini ikiye vuruyoruz ya. Aynı arpej sadece bir tanesini ikiye vuruyoruz. Uzun arpej dediğimde altı üç iki bir ikiyi anlayın. Kısa arpej dediğimde sadece altı üç iki biri anlayın. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Önce kısa arpeji, sonra hep uzun arpeji atıyorum. Yani bakın mesela fa diyez minör, tamam mı? F kare M. Ondayım. Hani önce kısa sonra uzun arpej atacağım, tamam mı? Eğer siz isterseniz dediğim gibi birini tercih edip full onu da atabilirsiniz. Bakın altı üç iki bir B M'ye geçiyorum. Diğerini atıyorum. Şimdi ben bir beş bir altı diyeceğim ya. Bu neye göre değişiyor bilmiyorum diyorsanız arpej mantığı diye bir video çektim. Onu izleyerek anlayabilirsiniz. İzlemek istemiyorsanız da videoda hangi akorda hangisinden başlamam gerektiğini anlarsınız. Onda da çok kısa anlatıyorum zaten. Girip bakabilirsiniz. Bakın B M'de beşten başlanıyor arpejde. Mesela F kare M altı üç iki bir, B M'de beş üç iki bir iki. Sonra tekrar öyle. Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun arpej atıyorum. İsterseniz birini seçip full onda gidebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şarkıyı görüyorsunuz. Şimdi F kare M'de bir arpej, B M'de iki arpej, diğerlerinde hep birer arpej atıyorum. Yani her gördüğüm akorda bir tane arpej atıyorum. Sadece gördüğüm B M var ya, onda iki arpej atıyorum. Bir de hani önce kısa sonra uzun arpej atıyorum. Eğer siz isterseniz bir arpej seçip sadece onu da atabilirsiniz. Mesela ne diyorum bakın, ne diyor bu kız? B M'deyim. Pardon, F kare M'deyim şu an. Fa diyez minör. Bakın çok yavaş yapıyorum. altı üç iki bir. Bir arpej attım. B M'de iki atıyordum. B M'ye geçtim. beş üç iki bir iki. Sonra iki arpej atacaktım ya. Ama sıra neydi? Kısa arpejde. beş üç iki bir. A'ya geçiyorum. beş üç iki bir iki. Tekrar A. beş üç iki bir. E'deyim. altı üç iki bir iki. Tamam mı? Bakın her gördüğüm akorda bir arpej atıyorum. Sadece B M'de iki arpej atıyorum. Önce kısa arpej sonra uzun arpej. Önce kısa sonra uzun. Hep böyle yapıyorum. Birine tercih edip tekrar söylüyorum. Sadece onu da atabilirsiniz. Yani her gördüğünüz akorda mesela F karede, F kare M'de bir tane, B M'de iki tane ya. Bakın her gördüğüm akorda aynı. Her gördüğünüzde de şey yapabilirsiniz. Aynı. Tek arpej seçip onu da atabilirsiniz. Önce kısa sonra uzun atmanıza gerek yok. Şimdi geldim. Bakın söylemeden çalacağım. Daha iyi anlayacaksınız. F kare M'deyim. Her akorda bir arpej, B M'de iki arpej. Önce kısa sonra uzun. Önce kısa sonra uzun arpej atıyorum. Bakın F kare M. altı üç iki bir beş üç iki bir iki beş üç iki bir beş üç iki bir iki beş üç iki bir.
altı, üç, iki, bir, iki, dört, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, iki. Tamam mı? Bu kadar. Bakın F kare M altı, üç, iki, bir, B M. Önce beş, üç, iki, bir, iki, sonra tekrar beş, üç, iki, bir. A'ya geçiyorum. Bükülürdeyim. beş, üç, iki, bir, iki. Tekrar A var dalarımda. beş, üç, iki, bir. Uzaklara oradayım. E'deyim. altı, üç, iki, bir, iki. D'de dört, üç, iki, bir. F kare M'de sonuncuda altı, üç, iki, bir, iki. Şimdi söyleyerek söylüyorum. Söyleyerek söylüyorum. <laughs> Söyleyerek çalıyorum. Sesim için kusura bakmayın. Bakın F kare M'deyim.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Tamam, böyle. Tek arpeji seçip tek hilede de çalabilirsiniz. Şimdi buraya bir de ritim göstereceğim. Sonra şarkının devamına geçeceğim. Ritimde de ne yapıyoruz biliyor musunuz? Her gördüğüm akorda bir ritim atıyorum. Sadece B M'de iki arpej atıyorum ya. Sadece B M'de iki ritim atıyorum. Bakın çalıyorum. Her gördüğüm akorda ne yapıyorum? Bir ritim, sadece B M'de iki ritim. Ritmimiz neydi? A, Y, Y, A, A, Y. Tamam, ritim bu. Bakın F kare M'de bir, B M'de iki ritim, sonra gerisini hep bir ritim. F kare M'deyim. A, Y, Y, A, A, Y. B M'ye geçiyorum. iki ritim. A, Y, Y, A, A, Y, A, Y, Y, A, A, Y. A'ya geçiyorum. Bir ritim. Devamlı hep bir ritim. A, Y, Y, A, A, Y, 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 A, Y, Y, A, A, Y.
Bu kadar. Şimdi e, söyleyerek çalacağım. Nerede neye geçtiğime dikkat edin. Sesim için de kusura bakmayın.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır.
Böyle, tamam mı? Sonra başa dönüyor. Burası iki kere ya. Buraya önce arpej sonra ritim gösterdim. Eğer siz isterseniz hani başlangıç arpej'i, devam ritim ya da full arpej full ritim çağırsanız bilin diye ikisini gösterdim. Şimdi buraya geçiyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumda falan sorarsınız. Şimdi geldim buraya. Burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Her gördüğüm akorda e, her gördüğüm akorda birer tane arpej atıyorum. Tamam mı? Yine önce sonra kısa arpej yapabilirsiniz. Hani önce kısa sonra uzun arpej yapabilirsiniz. Veya bir arpeji seçip hep o arpeje gidebilirsiniz. Tamam, önce arpej sonra ritim göstereceğim yine. Şimdi her gördüğüm akorda bir arpej atıyorum ya. Sadece Zaman zaman da F K R M var ya. Bir orada, bir de en sonda nöbetlerdeyim başım duman. Orada F K R M var ya. Orada yani o gördüğüm F K R M'lerde iki tane atıyorum, tamam mı? İki arpej, ritim atarsam da iki ritim. Onları ben işaretlerim. Öyle anlarsınız. Şimdi bakın, her gördüğüm akorda bir arpej veya ritim, o söylediklerimde de ikişer tane. Önce kısa arpej, sonra uzun arpej atıyorum. Eğer siz isterseniz tek bir arpejde de yapabilirsiniz. Bakın B M'deyim.
beş, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, iki, beş, üç, iki, bir, beş, üç, iki, bir, iki, altı, üç, iki, bir, dört, üç, iki, bir, iki, altı, üç, iki, bir, altı, üç, iki, bir, iki.
Sonra sorma utanırım falan diye devam ediyor, tamam mı? Şimdi söyleyerek çalacağım buraya. Sesim için kusura bakmayın.
Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman.
Böyle, tamam mı? Tek bir arpej atabilirsiniz aslında. Burada full uzun arpej atabilirsiniz. Daha güzel oluyor sanki. Bakın.
Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim.
Tamam mı? Böyle bir arpej'i de atabilirsiniz. Onlardan birini de atabilirsiniz. Yani değiş değiş yapmanıza gerek yok. Şimdi buraya ritim çalacağım. Aynı mantık. Her, her gördüğüm akorda e, birer ritim. Sadece o söylediklerimde iki tane, tamam mı? Bakın. B M'deyim.
Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman.
Böyle. Burada, burada anlamadığınız bir yer olursa yorumda falan sorarsınız. Şimdi buraya da geçiyorum. Şimdi geldim buraya. Burada da ne yapıyorum biliyor musunuz? Önce arpej, sonra ritim göstereceğim yine.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş da. B M ve F K R M var ya. O B M ve F K R M'de ikişer tane atıyorum. Diğerlerinde birer tane arpej var, ritim atıyorum, tamam mı? İlk iki gördüğüm akorda ikişer tane atıyorum. Diğerlerinde birer tane. Sondaki F K R M'de isteğe göre iki tane atabilirsiniz. Bakın önce arpej çalıyorum. Ben burada hep uzun arpeji çalacağım. Yani şu beş üç iki bir iki. Ona çok takılmayın ya. Kafanıza göre arada beş üç iki bir ya da beş üç iki bir iki yaparsınız. Ben bunu ama hep beş üç iki bir iki yapacağım. B M'deyim. beş üç iki bir iki beş üç iki bir iki altı üç iki bir iki altı üç iki bir iki beş üç iki bir iki beş üç iki bir beş üç iki bir iki altı üç iki bir iki beş üç iki bir iki beş üç iki bir iki altı üç iki bir iki altı üç iki bir iki. Sondaki B M F K R M'de de iki tane attım. Yanlarına da yazarım zaten, anlarsınız. Şimdi söyleyerek çalacağım. Sesim için kusura bakmayın. Sonra buraya ritim gösterip bitireceğim. Bakın.
Ah, ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor.
Böyle. Şimdi ritim çalacağım buraya. Ne yaptık? Hani ilk iki akorda ikişer tane, sondaki F K R M'de ikişer, iki tane, diğerlerine hep birer tane attık ya. Ritimde de aynısı. Onlar da ikişer ritim, diğerlerine hep bir ritim atıyoruz. Bakın. Ritmimiz neydi? Bu.
Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor.
Sonra devam. Sorma, sorma, ne haldeyim diye devam. Tamam mı? İsteğinize göre oraya arpej ritim artık ne yaparsınız yapın. Ben ikisini de gösterdim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Anlamadığınız bir yere Discord sunucuma gelerek yorumdan falan sorarsınız. Cevaplarım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.